What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian. Love you, Jason.
Hi, Jason!
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have. Hey.
Hey.
Hands above your head, now!
You stay. The new beginnings.
Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell! Shark City!
The only thing that matters is who you know and what you got.
Gonna do this? We're doing it right.
Yo, D, this full effect?
They got your name, address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
Like, back, back, back!
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Say Vice City, baby! Vice City, baby!
Come to Bill's Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Hey.
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
Ahmet abi iyi yayınlar, benim dedeyle kafayı kırıp Paint'ten resimler yapıyorduk zamanda eşek diyara gösterdiğimde taşşak geçti benimle, senin fikrinde alabilir miyiz?
Evet.
To be honest, GTA 5.5. Yani oynayacağız, sike sike oynayacağız. Her gamer'ın oynaması gereken göklerden gelen bir emir var. Bunu yapacağız yani.
Jiggle Physics, Jiggle Physics için oynayacağız.
Çok göt meme olmuş ama ya.
Tık.
Çok göt meme, bu kadar göt meme olduysa sikiş koysunlar o zaman.
Sales babe. Aloske için iki kopya alsın diye oyundan. Gereksiz yere.
Ama bir tık Bonnie and Clyde şeyi yapacaklar yani.
Türkçe altyazı yine yok ya.
Şu oyun sikinde olan var mı?
Benim bir teorim vardı bugün.
Bonnie and Clyde olacak biraz.
Şey diyor. Yazılarda she could be his greatest love or his greatest enemy diyor. Ben de şunu dedim. Ulan yaparlarsa helal olsun dedim. Branching bir şey. Bu kız manitası da olabiliyor relationship ya da böyle nemesisi olabiliyor. Eğer öyle bir şey yaparsa Rockstar, bak o zaman ben şey yaparım yani.
Cüzdan 10 numara olmuş.
Hayır, herifi Downfall'a götürebilir.
Anladın mı?
Belki herifi Downfall'a götürür, şey yapar.
Evet yani hayır. Evet ilk kez sandbox'ın içinde tamamen bir branching storyline yaparsa bak o çok ilginç olur.
15 ay olmuş.
Branching değil de en sonunda ending'i iki farklı ending olabilir belki ya.
Çünkü diğerinde çok kısıtlanıyorsun.
Hani
Evet, bir de mesela şimdi kız senin manitansa, aşkınsa hani mesela strip club'a nasıl gideceksin?
of oh damn oh oh I like this. Biraz daha şeyi yapmışlar ama biraz daha.
Yani GTA
Amerika'daki insanların fiziğini biraz daha yansıtmışlar. Çünkü önceki oyunlarda falan yolda herkes fit amına koyayım. Obezleri dahil etmişler abi. Obez inclusivity. Let's go, fuck yeah. Obezler de vardır. Obezleri dahil etmişler abi. Amerika'nın kilo ortalaması öyle bir şey değildi yani. Amerika'nın kilo ortalamasını biraz daha yansıtan bir <laughs> oyun olmuş. I like it. Oynayacağız abi. Her türlü oynayacağız yani. Bunun kaçarı yok. Fragmanın sıkıştırılmamış hali.
Sevdiğim kahve.
Bunu söylemek istiyorum.
Yanmış götünden.
Bence GTA 6'nın trailer'ı heyecan uyandıracak bir şey değil. 4K yapayım abi. Ben de heyecan uyandırmıyor. Çünkü ya dünyanın sonu gelse ben bunu oynayacağım ve kafamda şöyle bir şey yok yani. Lan GTA 6 nasıl bir oyun olacak acaba? Ya böyle bir şey sor. Yani muhtemelen Kızıl Haç, biliyorsunuz bir ülkede Kızıl Haç var. Deprem olmuş o ülkede. Kızıl Haç'ın başındaki adam Çadır madır vermemiş falan. Kızıl Haç'ın başındaki adamın kızını canlandırdığımız bir oyun olacak en nihayetinde GTA 6. Yani hani böyle Türkiye'den bahsetmiyorum. Botswana'dan bahsediyorum bu arada. Hadi ismini de verelim ülkenin. Yani öyle bir oyun olacak büyük ihtimalle. Hani kafamda şöyle bir soru. Lan ne olacak acaba? İçerik nedir GTA'da? Ananın amıdır içerik yani. Vurdu kırdı bir şey. Kafamda bir soru işareti yok. O yüzden bende heyecan uyandırmıyor. Görsel mörsel de çok benim heyecanımı yükseltecek şeyler değil. Ben ne zaman heyecanlanacağım? Bu anasını sıktımın oyunu PC'ye geldiğinde böyle FiveM tarzı şeyler ya da kendileri modding community'ye açık bir şekilde multiplayer opsiyonu sunacaklarsa o zaman heyecanlanacağız biz. Bizim sikimiz o zaman dimdik olacak. Ki muhtemelen yapacaklar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Muhtemelen yapacaklar çünkü FiveM'i satın aldılar. Evet beyefendi, buyurun.
Yani bugün birazcık trip yedim arkadaşlardan ama bilgisayar oyunu fidelity'sini ve yaratıcılığının prangası ve ailenin Fredo'su konsolculardır.
Hı.
Ve GTA şu anda konsola
Ama bilgisayar oyunu değil ki konu.
sığmak zorunda olmasa GTA muhtemelen inanılmaz bir şekilde çıkardı yani hemen. Anladın mı? Yani hardware limitasyonlarına sığmak zorunda şu anda.
Ama bu PC için de geçerli ki.
Ve bu beni çok üzüyor.
Yani bir oyunu yaparken senin bu oyunu hangi consumer level'daki insana satacağın önemli yani. Bu PC için de geçerli ki. Mesela Valorant diye bir oyun var. Oyunun zaten en iyi yanı low level consumer'a da hitap edecek olması, ediyor olması. Yani
PlayStation'ı ve Xbox'ı şu açıdan zorbalıyorum. Anlatamıyorum. Daha çok oyun satalım, fakir veya fakir mantaliteli ya da bir PC ile uğraşmak istemeyen insanlara diye teknolojik inovasyonu geride tutan, 4-5 sene öncenin ekran kartlarıyla bezenmiş bir konsolda oynama, ona sığma zorunluluğu. O da 30 FPS. Yani bu zavallılıktır. Bu şeydir yani kapitalizmin ilerlemeyi durdurmasıdır. Yani konsol kölesi olmak demeye çalışıyorum oyun geliştiricilerin. O benim canımı sıkıyor. Bu kadar güzel özenmişler, çok
ben pek
Lordum Alper
güzel bir...
katılamadım buna ya.
Tongalar ile bana sarsılmazda staj ayarlar mısınız?
Ya bırak sen erlik üzülmesin diye diyorsun. Konsolcuların vatandaşlığı alınmalıdır. Teşekkür ederim.
Yani bence aleykümselam, bence de PC Master Race yani burada bir tartışma yok ama PC'de de dediğin limitasyonlara uymak zorundalar.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Çünkü adam benim gibi işte 4080 Ti'yi olan adam öğretmiyor oyunu yani. Öyle bir gerçek de var.
Tamam da senin taşşak geçtiğin ekran, senin taşşak geçtiğin ekran kartı var ya.
Benim neydi lan? Hı.
Herkesin taşşak geçtiği. Şu anki PS5'ın tier'ı o. Bunun farkındayız değil mi?
Herkes bunun farkında. Yani geçen nesil ekran kartı değil. Ondan önceki nesil değil. 5 sene önceki
4090'ım varmış.